Değerli kardeşlerim, EYÜP SULTAN Hazretlerine doğru ilerliyoruz. EYÜP SULTAN Hazretlerini ziyaret edeceğiz inşallah. EYÜP SULTAN Hazretleri bir kuşatmada burada şehit olmuş ve surların dibine gömülmüş bir tane sahabedir. Değerli bir sahabemizdir. Hepsi değerlidir. Peygamber Efendimiz'i evinde 7 ay misafir eden sahabemizdir. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Medine'ye misafir olduğu zaman, hicret ettikleri zaman 7 ay 7 ay bu sahabe hazretlerinin evinde misafir kaldı. Şimdi sahabe hazretlerinin, EYÜP SULTAN Hazretlerini, İstanbul'un manevi sahibi ziyarete gidiyoruz. Bunlar tarihi Osmanlı mezarlıkları bunlar. Hayırlı. Buralar hep tarih arkadaşlar. EYÜP SULTAN burası. Evet. EYÜP SULTAN Hazretleri'nin olduğu cami ve türbegah bölümü. Şimdi burada abdest alacağız. Sonra ziyaret edeceğiz kardeşlerim. Orası çok kalabalık böyle gördüğünüz gibi. Biraz sonra abdestimizi alıp ziyaret edeceğiz. Burası manevi dergah.